Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bu ti, e, kimdi Spike'ın etkinliğini oynayacağız arkadaşlar. Ve şeker patlamasını aktif edeceğim. Şöyle hemen bir karakter seçelim. Bugün ilk maçımı Bibi ile açacağım çünkü ortamın havalısı unvanını almasına son bir maç kaldı. O yüzden ya dur. İlk, ilk önce şu maçı yapayım. Sonra onu hesaplaşma modunda yaparım. Şöyle aktif edelim. Ve şuradan basalım ve başlayalım. Şöyle maçımız başlasın bakalım. Şöyle iki tane şey var. Rico, bir tane de Colt. Bence yeneriz. İlk daha zor modda değil. Hemen on bin can, yüzde on canını aldık. Şöyle bir tane ulti atayım ben de. Hayır, bir şey atıyor. Ne attı? Şöyle bir tane ben de ulti atayım. yüzde kırk canını yok ettik bile. Şöyle kalkanı açasım, direkt Hyper Charge'ı basacağım. Şöyle bastım. Buradan ölmeden bir tane daha bastık. Bayağı canını aldık buradan. Şöyle ve yok ettik. Bir kalk son kalkanını da ve ölmek üzere. Şuradan bir tane daha ulti. Üstüme attı bütün hepsini. Şöyle uzaktan uzaktan bir tane Hyper Charge derken olmadı. Şöyle emojimizi atalım. Üçümüz de kudurtucu emoji attık. Ve Spike kudurdu. Şöyle başlayalım tekrar maçımıza. üç bin üç yüz canı var şu an. Ve başlasın. Şöyle direkt saldıracağım hemen. Şöyle sektirerek vurayım. Vurdu mu daha iyi olabilir. Yeni özelliğinde ileri gidiyor. Diğer başka özelliği var mı onu daha göremedik. Şöyle bir şey attı mı atmadı. Üstümüze doğru. Şöyle şu kalkanını yok ettim atarım. Hayır, bu charge ulti. Bu ne? Değişik bir şey attı şu an. Hayır, vurma bana sakın. Şu kalkanı yok ettikten sonra atayım hemen Hyper Charge altı ultiyi. Hop, şöyle ultiyi attım.
Üstümüze geliyor. Şöyle üstüne gelmeden bir tane daha ultiyle şöyle neredeyse bu kalkanı da geçirmek üzereyiz. Hayır, boşuna attık ultiyi. Şurada ben vurayım hemen ona. Şöyle Hypercharge ultisini birden doldurabilirsem Rico'nun. Hayır, ölmemeliyim. Şöyle bir tane Hypercharge attım. Ve yok ettik. Şöyle emojimizi atalım. Ve buradan başka bir etkinliğe geçelim. Şöyle S D S Süper Ender yazdı. Şuradan hemen savaş arenasına geçelim. Şöyle düşük kupalı bir karakter alalım ki güçlü rakipler gelmesin karşımıza. Ve hemen bitirelim bu maçımızı da. Bakalım kim gelecek. Dynamike, Rico, Angelo. Bize Rico ile Colt, bir de ben de Tron kaldım. Şöyle emojimizi basalım hemen. Şu Angelo Dynamite'den şöyle direkt şey bir tane şey aldık. Şuradan da ben şunları azıcık vurayım. Sonra kasaya direkt ulti atacağım ben. Şöyle ikinci seviye oldum. Şöyle Angelo'nun üstüne gideyim derken gidemedik. Gel buraya Angelo. Burada Angelo'yu yok ettik mi? Yok ettik. Buradan bir tane şunları vurayım. Şuradan vuralım hemen. Ve neredeyse bu şeyini yok ettik. Aksesuarla can aldık. Şöyle vuralım. Ve bunu yok ettik ve buradan hemen kaçmalıyım. Rico altı seviye olmuş. Şöyle şu an ben bu Angelo'yu burada yok ettim. Bunu da burada yok edebilirsek. Derken Dynamike ulti atacak şimdi üstümüze. Ben şuradan Dynamike'in direkt üstüne gideceğim. Aldım Dynamike'ı. Buradan Rico'yu da öldürdüm. Robotu da öldürdük ve beş seviye oldum buradan. Onlar da bizim kalkanı yok edemeden biz onların kalkanını yok etmek üzereyiz. Ay, kalkanını yok ettik. Şimdi ro- büyük robotlarını yok ediyoruz derken Rico Hypercharge bastı. O yüzden ben de atladım. yüzde kırk cana kadar düşürdük. otuz yedi. Hemen buradan koşup saldıracağım derken bizim Rico bayağı vurdu. yüzde yirmi üç canı kaldı.
Bizim Rico yargı dağıtıyor burada. Şuradan ben şundan şunu da alabilirsem alamadık. Şu an siz on, önden gidin. Robotlar önden giderken. Ben de şuradan ulti bastım ve yok ettim. Şöyle kudurtma, kudurtmak için emojimizi de bastık. on yedi kupamız geldi. Buradan da şeker etkinliği bitmeden başlayalım diğer maçımıza. Bakalım bu sefer kim gelecek yanımıza. Amber'la Colt gelmiş. Karşıya da Crow, Ash ve Emz gelmiş. Bu haritada Crow ve Ash iyi olmayabilir de Emz iyi vuruyor. Şuradan direkt ben Emz'e doğru saldırdım. Buradan Emz'i öldürdüm. Ben şuradan şunlara iki tane vursam yok oldu. Hop. Burada Crow beni öldürdü ve ama biz vuruyormuşuz. Şu an daha yeni fark ettim onu. Demin öldükten sonra ultim gitmiş. Buradan direkt saldıracağım ben. Direkt üstlerine doğru şöyle ikisini birden yok ettik ve üç seviye olduk buradan. Şunu da yok edebilirsek buradan. Ve yok ettik. Buradan azıcık saklanmam lazım benim. Canım çok az. Şöyle yok edebilirsem Emze de şöyle vurduk ve yine ikisini birden öldürdük. dört seviye oldum. Bizim arkadaşlar hiç çalışmıyor. İkisi de sıfır seviye derken çalışmaya başladılar galiba. Şurada ben Crow'u yok edebilirsem. Yok ettim mi? Şöyle ultiyle hayır ya. Amber saldır. Vur Amber. yüzde elli ikiye kadar düşürdük ama Crow da oradan bir, bir yandan vurmaya çalışıyor. Ben şu robotu alırken alayım hemen. altı yapacak mı robot beni? Yapmadı. Şuradan ben direkt şu Emz'in üstüne gideceğim. Hop bir yandan hemen eşin üstüne geldik. Buradan ultiyi atsın Emz. Hayır, buradan kaçmalıyım. Çok az canım kaldı. Şuradan bir tane şuna vursam bir tane vuramadım. Bizim Amber saldırıyor şu an. Şuradan ben şöyle atağa geçtim yine. Hop şöyle. Hop şunu da şöyle yok edemedik. Eşi şuradan yok ettik. Sen de şuradan robotu da yok edelim. Kaçalım bir yandan da. Çok az kaldı yedi olmamıza. Şuradan şunlara vurabilsem. Ve oradakilerin hepsini aldım.
Şöyle aksesuar bastık ve saldırmaya geçtik. Kasalarını buradan net yok ettik. Kasa diyorum, savunma sistemini. Şunu geri çık yapalım. Bize vurmasın. Ve yok ettim. Emzi gelme üstüme. Crow hayır. Öldürdü beni Crow. Bizim Amber ne yapıyor? Belli değil. Şu an bizimkiler en Eşe bak. Gelmiş buradan vuruyor. Gel buraya eş. Şimdi ben seni yok etmez miyim? Hop. Direkt buradan üstlerine atladım Emz'in. Emz'i de burada yok ettim. Yani sizi de burada yok edip on bir yapayım kendime. Olamadık ama şuradan eşin üstüne atlarsam yaptım. Mı yapamadım yine. Ultimi doldursam direkt kasalarına atlayıp yok etmeyi düşünüyorum. Şu an ulti at Colt oradan bir tane kasalarına. Hayır. Şuna canımı doldurup saldıracağım direkt. Komple bir canım dolsun. Şöyle direkt atladım kasalarının üstüne. Şöyle vurduğum kadar vuracağım. Bir kez daha vuramadım. Bizimkiler hala saldırmaya çalışıyor. Crow şu an nerede olduğunu bilmiyorum karşıdaki Crow'un. Ve vurmaya geçmiş o belli ki. Evet. Şu an ben o Crow'u direkt saldıracağım üstüne. Bunları yok edebilirsem Crow direkt devre dışı kalır. Hypercharge attı, ultisi olduğundan çok sıkıntı burada. Karşı takımdaki en iyi kozları burada Crow zaten. Crow'u devre dışı bırakabilirsem şuradan şu ikisini de alırsam direkt gideyim ben yine. Ve on iki oldum burada. Crow'la eşitlendik. Şunu buradan yok ettim mi? Canımı doldurup saldırayım ben yine. Şöyle ulti attım. Colt da saldırıyor. Ben buradan geri kaçıyorum hemen. Canım dolsun. Canım bu kadar yeter. Ben buradan saldırmaya geçtim yine. Burada yok ettik mi? Yok ettik. Bu maç uzun sürdü ve yıldız oyuncu olmuşuz. yirmi beş şeker daha geldi buradan.
Ve aa, doğru, bir tane daha var. Dün video çekemediğim için enerji patlaması vardı. İlk önce ben bir karakter seçeyim burada. Jiyong mu seçsem? Trank kalsın burada. Hemen enerji patlamasını aktif ettim. Tekrar savaş arenası gireceğim. Bu videoda bayağı şeker kasacağım büyük ihtimal. O karşıya bayağı güçlü rakipler gelmiş. Bu sefer Berry ile Jackie sıkıntı yapabilir. İyi oynuyorsalar. Bizde Barley ne alaka? Bir de kırk bin canı var. Ay kırk bin diyorum, dört bin canı. Aa, Berry'nin canı da azmış karşı takımdaki. O Berry'i yok edebilsem burada direkt ben saldırabileceğimi düşünüyorum. Ve onu yok etmeye gerek kalmadan burada yok ettim bazı kasalarını. Ama onlar bizim kasayı daha fazla yok etmiş. Berry burada Barley'i kovalıyor da. Hop gel buraya, bir anda ona döndük ve şaşırtıp öldürdük. Şuradan ben bunu direkt burada yok edebilirim bunu büyük ihtimal. Açılsın kasaları. Hop şöyle bir tane aksesuarla canımı aldık. Azıcık daha şöyle vurup kaçtık yine. Bu sefer de geliyor yine. Bizim kasa neredeyse yok olmuş. Edgar ne yapıyor orada hiç belli değil. Hop şöyle kulesini vur bir tane bana, vurmadı ama. Aksesuar boşa gitti. Buradan uzaktan uzaktan vuracağım azıcık. Kaçayım ben buradan en iyisi. Biri şu an bana musallat oldu. Ulti attığı gibi ben de şuradan kaçtım direkt. Emz şu an sıfır seviye mi? altı seviyemiş. Bayağı olmuş Emz. Ben Emz'in üstüne şöyle atlarım ben. Şöyle ben kaç oldum? altı oldum. Bizim Edgar iş yapıyor. Şurada ben bunun kasalarını yok ettim. Bu kasa gitti. Evet. Şu an Edgar Hypercharge ultisini basıp atlarsa kasalarının üstüne. Oha! Jesse ne yaptı burada? Yargı dağıtıyor Jesse burada. Ya nereye attı? Otomatik atmak çok sıkıntı yapıyor ya. Bizim Edgar mı atlamış öyle? Evet. Çünkü bayağı vurmuş. Hayır, ben burada öldüm. Edgar Edgar direkt ona saldır.
yüzde altmış. Edgar orada onu öldürür. Emzi öldüremediniz mi ya? Emz bu maçta iyi oynadığından bayağı vuruyor. Ben direkt şuna saldıracağım. Edgar sen de saldır. Ben ultimi aldım, geliyorum yukarıya. Şöyle destek olmak için. Şöyle Jesse'nin üstüne direkt atlayamadık. Ben aldım Edgar'dan önce o robotu. Edgar direkt kasanın üstüne atla. Yani o, o diğer doldurduğu için Hyper Charge kasıyor galiba şu an. Ben direkt senin üstüne atlarım. Emz. Emz yüzde otuza düşürdü derken bizim Edgar yirmi dörde düşürdü. Şöyle ben şunu yok ettim. Şuradan azıcık vurayım şunlara, ulti de olsun. Jesse gel buraya. Alacağım senden azıcık can. Beri gel sen ya da. Hı. Beri üstüme atlamasını düşün. Atlarsa direkt ben saldırabilirim. Hayır. Onlar bizim kasaya saldırdı şu an. Hayır. Keşke atlasaydım orada. Yok ettiler kasamızı, kaybettik. Burada bir tane daha şey maçına gireyim. Bir maç daha kazanabilirsek güzel olacak bizim için. Bakalım. Lola, Jesse, Shelly. Kolay. Bunlar büyük ihtimal bot, düşük rütbe. Ama bizim yanımızdakiler de bot galiba. Kenji'nin üç bin sekiz yüz canı var. Oha, çok az. Şöyle ben kaçayım buradan. Arkadaşlar bu video çok uzun olmasın diye part iki part bir şeklinde yapacağız. Part bir bu kadardı. Part ikide devam edeceğiz. Bay bay. Part ikide görüşürüz.